Em xêrhatina kedkarên çapemeniyê dikin û hezkirin û rêzdarî silav dikin. Xêrhatina hevalê xwe jî dikin. Hûn tev xêr hatin, ser sera bi ser çavar hatin. Mijara me îroyîn tenê hilbijartin e. Hem em ê behsa 14 Gulanê bikin, hem jî behsa amadekariyên 28 Gulanê bikin. Axaftina Kurdî ez ê bikim, axaftina Tirkî jî wekîla me Ceylan Akça ew ê bike. Piştê axaftina jî ger hebe em ê pirsê hevala bigirin û civîna xwe bi dawî bikin. Heval amade bin em dikarin dest pê bikin. Em cardin we silav dikin û xêrhatina we dikin. Bi kedkarên çapemenî re di çavdêriya wan de bi hev re pêvajoyekî hilbijartinê me derbas kir. Bi rastî hilbijartina 14 Gulanê ew ê pir li ser wî nîqaş werin kirin. Hem ji hêla desthilatdariya AKP û MHP de ew ê nîqaşî werin kirin. Hem ji hêla ku çawa bûne dewlet û bi alîkariya dewletê, bi saziyên dewletê, bi hêza dewletê pêvajoya hilbijartinê di leha xwe de çawa dan xebitandin, ew ê pir tespît û tehlîlê wan werin kirin. Heman wextê de partiya me, partiya ku ji xwe re dibin em muxalefetin û sazî û dezgehên civaka sivîl ji hêla xwe de ew ê encama hilbijartinê û amadekariyên 28 Gulanê zêde zêde ew ê analîz bikin. Lê bi destûra we ser sê xala da em dixwazin behsa vî pêvajoyê bikin. Yek, di pêvajoyekî pir antîdemokratîk de em ketin nav xebatên hilbijartinê. Sîstema AKP û MHP çiqas sazî û dezgehên dewletê hene, çiqas hêla madî da, hêla fizîkî da hêza dewletê heye, ji xwe re kirin xizmeta hilbijartinê. Hilbijartinê bi vî awayê xebatê hilbijartinê kirin, xwe ji hilbijartinê re amade kirin. Dîsa daxuyanî dabûn ku ewlekariya sindoqa ew ê di destê me de be, encamê da wî hêza xwe çawa bi kar anîn em tev dizanin. Rastî ne ji bo ku em kêmaniyê xwe binixumînin, veşêrin, em kevira li desthilatdariya AKP û MHP dixin, an jî rewşa wan a neyînî ku di hilbijartinê de çiqas dizî, çiqas hîle, çiqas xurde, çiqas kar û xebatên neyînî di elehiya civakê de û di elehiya pêvajoya hilbijartinê de kirine em behs bikin. Pir tişt, pir hindik tişt çapemeniyê de derketin, pir tişt hê veşartî mane ku desthilatdariya AKP û MHP pêvajoya hilbijartinê çawa birêve Birine, çawa bi sindoqa lêyîstine, çawa partiyê ku rayê wan tine bûne, rayê Partiya Çepên Kesk ji wan re nivîsandine, mînaka MHP û Partiya Çepên Kesk bi dehan car di tora civakî de, di medyayê de û di çapemeniyê de cî girt. Dîsa operasyonên qirkirinên siyasî hûn jî şahidin ku 20 roj hilbijartinê re ma ji bo Partiya Çepên Kesk, ji bo partiyên me HDP û DBP, ji bo sazî û dezgehên civaka demokratîk çiqas operasyon hatin lidarxistin. Hûn jî dizanin di pêvajoyên hilbijartina de elbette ki partiyên siyasî lingê herî muhîm in, lê ji bo çavdêriya hilbijartinê, ji bo ewlehiya hilbijartinê, ji bo ku heqîqetê bi civakê re parve bikin, êrîşê çapemeniyê kirin, bi dehan kedkarê çapemeniyê kirin zindanê ku çapemenî nikaribe vî heqîqetê bi civakê re parve bike, an jî diziyê wan, an jî nelirêtiyê wan tespît bike û bi civakê re parve bike. Dîsa lingê parastina sindoqa yê duyemî jî ser parêzvan hiqûqzanan ve bû. Gelek hiqûqnas, gelek parêzvan hem ê mafê mirova, hem ê siyaseta me, hem jî ê bê alî hatin binçavkirin, hatin girtin ji bo ku ewlehiya sindoqa ji holê bête rakirin û rastî ewlehiya sindoqa ji holê hate rakirin zî, yanî perwasiziya AKP û MHP di vî pêvajoya hilbijartinê de tu sînor nas nekir, hilbijartin di van şert û merca de hate lidarxistin. Ez behsa 7 salê borî ku faşîzmê çi haniye serê HDP, çi haniye serê Partiya Çepên Kesk, çi haniye serê DBP û çi haniye serê Kurda behs nakim. Civak tev dizane, kedkarên çapemeniyê tev dizanin, ê ku vî pêvajoya siyasî dişopînin tev dizanin ku di vî 7 salê hanîn de sîstema AKP û MHP çi qas karê nelirêtî, karê bêedaletî, karê bêhiqûqî kiriye. Tev û ew qas astengiya, tev û ew qas zorî û zehmetiya hilbijartin di vî pêvajoyê de hate lidarxistin. Elbette ki em ticar rewşa encama hilbijartinê yê tûra yekemîn ji bo xwe bes nabînin, lê 7 salê faşîzmê du me sê me dawî ê antidemokratîk ê hilbijartinê ku em didin ber çava, rastî em dikarin pir rehetî bêjin Kurd bi ser ket, Partiya Çepên Kesk bi ser ket, HDP, DBP û pêkhateyên wan bi ser ketin. Elbette ki encamê wî em ji bo xwe bes nabînin. Elbette ki hêlê me ku em rexne bikin, hêlê me ku em qest bînin û gere em teqez rexne û rexneyiya wî bidin civaka xwe û berteref bikin. Elbette ki hene tev û tevekî vî şertên neyînî rewşa ku digotin em ê siyaseta Kurd tasfiye bikin, rewşa ku digotin em ê HDP û Partiya Çepên Kesk tasfiye bikin, bêîrade bikin û wan bê siyaset bihêlin, civakê ji viya re müsaade nekir. Redda Erdoğan û tayfa wî da, redda MHP û AKP da, got ku em müsaade nakin hûn civakê bêîrade bikin, em müsaade nakin û siyaset demokratîk siyasetê bêîrade bikin, civakê bê siyaset bihêlin an jî marjînalize bikin. Ji bo wî em lêxwedîderketina gelê xwe re minnetdar in, ji lêxwedîderketina Ameda Rengîn re spasdar in.
Gava duyemîn jî bi moralê civakê xwestin bileyzin ji bo çi? Ji bo ku civak di 28 mehê de neçe ser sindoqê. Em vî civaka xwe re dibêjin. Di tûra yekemîn de, di gera yekemîn de AKP û MHP ew qas zorî, ew qas zehmetî li civakê ferz kirin. Rastî ew e, heqîqet ew e ku tiştê ku dixwastin bi ser neketin. Civakê, gelê Kurd, siyaseta demokratîk, hêzên demokratîk, sazî û dezgehên civaka demokratîk ji faşîzma AKP û MHP re müsaade nekirin ku tûra yekemîn da bi ser bikeve. Ji ber wî yekê niha êrişê wan hember civakê ye, êrişê wan psîkolojîk in, êrişê wan dêrûnî ne ku bêjin em bi ser ketine ji vî saetê şûnda hûn nikarin tişkî bikin. Em jî îtiraza viya dikin, em dibêjin em müsaade nakin ku hûn bi dêrûniya civakê bileyzin, em müsaade nakin hûn dêrûniya hilbijêra bileyzin û em ê müsaade nekin ku we bêlêretiyê, nelirêtiyê ku di hilbijartina tûra yekemîn da kiriye, di tûra duyemîn de hûn karibin bikin. Ji ber wî yekê bi destûra we, bi navbeynkariya we û bi rêya çapemeniya hêja em cardin bangawazî gelê xwe rûmet dikin ku hê vî karê neqediyaye. Hê jî heft rol, şeş rol pêşiya me ye. Di vî şeş rojê de em çi dikin bikin, em milyona îqna bikin, bişeynin ser sindoqê, hê jî vî îmkanê di destê me de ye ku em faşîzmê bi sînor bikin, hê jî vî îmkanê di destê me de ye ku em faşîzma AKP û MHP ji ser textê wî bînin xwarê. Ji ber wî yekê em bangawaziya xwe dubare dikin, em ê cardin vî îradê bibin ser sindoqa, em ê vî bi milyona gelê xwe, bi milyona hilbijêra em ê bibin ser sindoqa, ji faşîzmê re bibin bersîv û desthilatdariya AKP û MHP ji textê wî bînin xwarê. Ya duyemîn bêbawerîbûnî di nava civakê de çêkirin ku hûn nikarin sindoqa biparêzin. Rastî sîstema ku partiya me ava kiribû ku em encamên hilbijartinê bi rasteqînî û gor heqîqeta wî bişopînin, em bi ser ketine. Hinek hêlên me kêmanî hene, me tespîtê wan jî kiriye, em ê wan jî berteref bikin, em ê wan jî li holê rakin. Em dibêjin di 28 mehê de em ê hem milyona bibin ser sindoqê û hem jî karibin bi deyhezara sindoqa biparêzin ku îrada gelê xwe biparêzin, encama wî îradê sîrayetê encama hilbijartinê bike. Gotin pir in, em ê piştê 28 mehê jî cardin bi çapemeniya hêjara werin gel hev, hem zulm û zora desthilatdariyê şîrove bikin, hem encamê hilbijartinê şîrove bikin, hem destkeftiyê ku me bi dest xistiye em ê şîrove bikin, hem jî di hêla me de kêmaniyê ku hene ku em ji bo ku em rexne û rexneyiya wî bidin şîrove bikin, ew ê her daîm deriyê me ji kedkarên çapemeniyê re û ji nêrîna gelê me re û ji gelê me re ew ê vekirî be. Em ê vana tev di ber çapemeniyê de bikin, em ê tev rûqalê gelê xwe de bikin ku em encamekî xurt ji xebatê xwe derxin û cardin tekoşîna xwe berfirehtir bikin, Mezintir bikin û bigihîjinin encamê. Encam ji bo me aştiyekî bi rûmet e, encam ji bo me azadî ye, encam ji bo me avakirin û înşakirina demokrasî ye. Viya ne tenê ji bo Kurda ye, ji bo tevahiya dînamîkên civakê ye, ji bo tevahiya pêkhateyên Kurd û Kurdistanê ye, ji bo tevahiya pêkhateyên Türkiye û civaka Tirkiyê ye. Baweriya me jî xurt e, hêviya me jî xurt e. Em dibêjin em ê wî baweriyê û wî hêviyê di 28 mehê de xurttir bikin. Ji bo hatina we, ji bo tevlîbûna we em car dê çapemeniya hêja re spas dikin û serkeftin dixwazin.
Oranda yani 29 tane kadın milletvekilini meclise gönderdi. Farklı etnik kimliklerden milletvekillerini meclise gönderdi. Farklı dini inançlara mensup kişileri meclise gönderdi ve bu Anadolu'nun, Türkiye'nin sadece tek renkten ibaret olmadığını, çok renkli bir yer olduğunu ve hepimizin var olduğunu bir kez daha haykırdı. Bunun için bir kez daha halkımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi önümüzde ikinci tur var. İkinci tura giderken tıpkı ilk turdaki gibi bu faşist zihniyete kaybettirme hedefini taşıyoruz. İlk turda şunu demiştik, biz Erdoğan'ın başkan olmasına izin vermeyeceğiz. Tıpkı 2015'te seni başkan yaptırmayacağız dediğimiz gibi ve 2019 seçimlerinde sana o belediyeleri aldırmayacağız dediğimiz gibi bir kez daha diyoruz ki sana izin vermeyeceğiz. Kürtler yine bir kez daha üzerlerine düşen bu tarihi rolü layıkıyla yerine getirecekler. Nedir bu rol? Türkiye'yi bazı Türkiye'yi sevdiğini iddia eden ama Türkiye'nin aleyhine çalışan insanlara rağmen kurtarmaya kararlı Kürt halkı. Ne yaptılar zaten bu seçimde verdikleri oylarla da özellikle Kürt illerinde, Kürdistan'da verilen oylara da bakarak anlıyoruz ki Kürtler bu ülkeyi kurtarmakta kararlılar. Şimdi 28 Mayıs'a giderken, 28 Mayıs seçimlerine giderken bir kez daha bu rolün farkında olarak şunu söylüyoruz. Hala buradayız, hala kararlıyız, hala güçlüyüz. Bu sebeple de il ilçe örgütlerimizle, esnaflarla, halkla, köylerde, mahallelerde bir araya geliyoruz ve halkımızın taleplerini dinliyoruz. Kimi zaman iktidar tarafından ortaya konulan belli kirli dedikodular var, boykot gibi şeyler dile getiriliyor. Kesinlikle partimizin böyle bir meselesi yoktur. Gündemimizde boykot gibi bir şey yoktur. Tüm halkımızı nerede yaşarlarsa yaşasınlar sandıklara gitmeye ve oylarını vermeye çağırıyoruz. Bu faşist zihniyeti göndermeye çağırıyoruz. Ve oy vermek için eğer aklında tek bir kaygısı olan varsa akıllarına dün gece Ankara'da gerçekleşen Nevroz kutlamalarına katılmaları bahane gösterilerek gözaltına alınan arkadaşlarımızı düşünsünler. Dün Kadıköy Moda'da Halay çeken Kürt gençlerine gözaltına alıp, yere yatırıp, daha sonra ters kelepçe yapıp onlara ırkçı marşlar dinleterek bu videoları ortaya sızdıran Soylu ve onun yaverlerine, onun yancılarına, onun küçük takipçilerine bir cevap olarak güçlü durmalarını, oylarını vermelerini ve tepkilerini ortaya koymalarını söylüyoruz. Ne diyor şimdi? Amed'in sokaklarında gezdiğinizde astıkları afişlerde ne diyorlar? Arasti Erdoğan diyorlar. Arasti Erdoğan ırkçıdır. Arasti Erdoğan Kürtlere savaşı gündemine koymuştur. Arasti Erdoğan oy için herkesi satmaya, her şeyi yapmaya hazırdır. O yüzden biz de Yeşil Sol Parti olarak diyoruz ki seni yine başkan yaptırmayacağız, sana yine kaybettireceğiz. Buradayız, hiçbir yere gitmiyoruz.
Arasında 105 bin seçmen artışı olmuş. Yeşil Sol Parti sadece 5 bin oy artırabilmiş. Diğer taraftan AK Parti 45 bin oy artırmış. Şimdi şöyle bir değerlendirme de yapılıyor. Yeşil Sol Parti ve geleneğinden gelen, işte geleneğinden geldiği HDP. Bunlar sandıklara yeteri kadar sahip çıkmadılar mı? Bu anlamda bir eksikliği var mıydı? Diyarbakır'da 3800'e yakın sandık vardı. Hepsinde görevli ve müşahit bulundurabildiniz mi? Birinci sorum bu. İkinci sorum da geçersiz oy oranında geçen seçime göre korkunç bir oy artışı var. Bu Yeşil Sol Parti'nin bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy Yeşil Sol'a kampanyasının bir oy Yeşil Sol'a, bir oy CHP'ye, bir oy da Kılıçdaroğlu'na bu yol açmış olabilir mi? Çünkü Batman'dan en azından konuştuğum kadar geçersiz oyların büyük kısmı öyleymiş. Hem Yeşil Sol'a vurulmuş hem CHP'ye vurulmuş.
Doğru. Çok aslında <laughs> soruya cevap da vermiş oldunuz biraz bu oy kaybının nereden geldiğini. Geçersiz oy oranı ile ilgili oraya değineceğim ama şöyle, bu oy kaybının, oyların belli bir artmamasının nedenlerinden biri de aslında bu teknik meseledir. Bir teknik meselesi var, bir de siyasi tarafı var. Şimdi teknik meselede dediğiniz gibi geçersiz oy çok fazla insanlar hem Yeşil Sol'a hem de Kılıçdaroğlu'nun ismi siyasi parti lideri olarak CHP isminin altında yer aldığı için insanlarda karmaşa yarattı ve oraya da oy verdiler ve bu şekilde geçersiz oylar çok oldu. Aynı zamanda Yeşil Sol Parti'yi bu medya blokajı sebebiyle bize konan bu ana akım medyada görünme blokajı sebebiyle Yeşil Sol Parti'nin duyulmaması ve bizim en azından birebir fiziki olarak bu genel kitle iletişim araçlarını kullanamadan insanlara tanıtmak çabalarımızı bir akla koyarak bütün bu çabalarımıza rağmen hala duymayan halklarımız oldu ki zaten hani ismi bizim partinin ismine benzeyen bazı partilerin aldığı oy oranına bakarak bunu da görebiliyorsunuz.
İkinci tarafı şimdi siyasi bir baskı var. 7 Haziran'a baktığınızda işte Yeşil Sol geleneğinden gelen HDP'nin oy oranlarına baktığınızda nedir? HDP eğer bu ülke birazcık bile nefes alacak bir alanı bulduğunda aslında bu tip bir siyasi talep, böyle bir siyasi temsil bu ülkede karşılığını buluyor. Ama aynı zamanda savaşla var eden kendine bir anlayış var. O da diyor ki barış olursa ben var olamam diyor. Benim damadım diyor savunma sanayisinde ben nasıl geçineceğim şey yapmazsam. Savaşla oy topluyorum, korku iklimiyle oy topluyorum, savunma sanayisini överek oy topluyorum. Bu yüzden de şey yapacağım, yani adil bir alana, işte barışçıl bir ortama izin vermeyeceğim diyen bir yer var. Yeşil Sol da aslında parti programımıza da baktığınızda hedeflediğimiz şey tüm kimliklerin temsil edildiği ekolojik, kadın özgürlükçü bir yaşamı hayal ediyor. Şimdi bu yaşama karşı olan bloğunu oluşturduğu bütün iktidar bloğunu, bütün bu anlayışlara, bu ilerici anlayışa karşı koyan bir taraf tabii ki de bizi engellemeye çalışacak. Bu siyasi baskı dilediğimiz oy oranına istediğimiz ölçüde ulaşamamızın nedenlerinden birisidir. Müşahit meselesinde yine aslında buradaki siyasi operasyonlara getireceğim. İnsanlar müşahit olmak istiyorlar ama örneğin biz bir köye gidiyoruz. Köyden ayrıldığımızda karakol komutanı muhtarı arıyor. Ne diyor? Oradan diyor oy çıkarsa böyle yapacağım. İnsanları tehdit ediyorlar. Birebir tehdit ediyorlar. Muhtarları toplayıp şimdi bu ikinci tur için muhtarları tehdit eden bir cumhurbaşkanı var. Bir cumhurbaşkanının anlayışı ve ekibi var. Biz bu anlayışa karşı savaşıyoruz ve insanlar buna rağmen çok cesur olup müşahit oldular. Bu sorunuzu fırsat bilerek bir kez daha çağrıda bulunacağım ve herkesi davet edeceğim. Müşahit olmaya davet ediyorum. Gelin, müşahit olun, oylarınıza sahip çıkın. Çalamayacakları kadar çok oy aldığımızda hiçbir şey yapamazlar. Biz kazanıyoruz öyle olunca.